Evet arkadaşlar, bugün aldığım Philips L E D Xenon'u sizlerle birlikte test edeceğiz, açacağız ve araç üzerinde de denemesini yapacağız. Öncelikle şöyle güzel zarif bir kutusu var. on iki ve yirmi dört voltla çalışabiliyor. Standart sarı bu şekilde, halojen ampul. Bizim L E D'imiz bu şekilde. Uzunluklar zaten burada yer alıyor. Performans olarak gerçekten çok kaliteli. Renk sıcaklığı burada. Normal standart sarı, normal beş bin ve altı bin beş yüz Kelvin. Ee, burada da, e, L E D'in kaç saat gidebileceğini yazıyor. bin beş yüz saate kadar sorunsuz bir şekilde çalışacağını söylüyor. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Kullanım kılavuzu falan var içinde. Şöyle güzel fan soğutmalı, güzel bir ledli, alüminyum. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Kablosu da gerçekten kaliteli. Ee, nasıl yandığını ben şu an gerçekten merak ediyorum. Onun için sizlerle birlikte test etmek istiyorum. Şöyle bir aküm var. Getirdim. Ve şuraya takıp denemesini yapacağız sizlerle birlikte. Gerçekten başarılı. Herhangi bir ses yok. Fan sesi yok. Güzel. Sadece aynadaki vuruş açısını merak ediyorum. Onu da araç üstünde test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an L E D xenonumuzu takmış bulunmaktayız. Gayet başarılı bir vuruş açısı var. Şöyle duvarda da göstermek istiyorum. Çizgi halinde tabela okuma çizgilerine kadar gözüküyor şu an. Gayet güzel. Birazdan yol üzerinde de göstereceğim sizlere. Evet, burası bayağı karanlık bir ortam. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle duracağım. Evet, ışıkları kapattım şu an. Tekrar açtım. Philips H yedi L E D xenonumuz gerçekten kaliteli. Teşekkürler.